Merhaba sevgili İncegör izleyicileri. Buzdolabınızın arızasını kolayca tespit edebileceğiniz test, reset ve arıza kodları videomuza hoş geldiniz. Kanalımızdaki yüzlerce arıza çözüm videosuna bakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlgili versiyonda test programına giriş. Dolap çalışırken üst bölümdeki kartta bulunan test switch'ine üç saniye devamlı basılarak teste girilir. Teste girdiğinde dolabın ekranında dört tane tire işareti çıkar. Test esnasında buzdolabı arıza kodu vermeyecektir. Test işlemine girildikten sonra dondurucu bölme ayar butonuna bastığınızda ekranda C O simgesi çıkar. C O simgesinin ekranda belirmesiyle birlikte kompresör devreye girer. Burada kompresörün arızalı olup olmadığını kontrol edebiliriz. Hızlı dondurma yani kar tanesi tuşuna bastığımızda ekranda F E simgesi çıkar. Buzdolabının içerisindeki fan çalışmaya başlar. Buradan fanın çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliriz. Tatil butonuna basıldığında, yani üzerinde şezlong resmi bulunan butondan bahsediyoruz dostlar. Bu butona bastığınızda ekranda F F belirecektir. Burada soğutucu bölme fanı çalışacaktır. Ekonomi butonuna basıldığında, yani üzerinde küçük E harfi olan butona basıldığında ekranda H E simgesi çıkacaktır. Burada ara bölme rezistansının arızalı olup olmadığını buradan kontrol edebiliriz. Gelelim arıza kodlarına. Buzdolabınızın ekranında E sıfır hata kodunu aldığınızda dondurucu bölüm sensörünün arızalı olduğunu, E bir hatası aldığınızda defrost sensörünün arızalı olduğunu, E iki hatası aldığınızda hızlı dondurma sensörünün arızalı olduğunu, E üç hatası aldığınızda soğutucu bölüm sensörünün arızalı olduğunu, bu soğutucu bölüm, e, sebzelerinizi koyduğunuz yer arkadaşlar, dondurucu bölüm ise buzluk bölümünüz. E dört hatası aldığınızda ara bölme rezistansının arızalı olduğunu, E beş hatası aldığınızda ise anakart arızası olduğunu buzdolabımız bize göstermektedir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.